Gülşah ne yapıyorsun?
Zeytin topluyorum.
Ha, köylü kızı mı oldu?
Köylü kız oldum.
Bak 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 bak. Benim sevgilime bak bak bak. Ne güzel şeyler var burada maşallah subhanallah. Bayılıyorum şuna.
Çok güzel zeytin kocaman, gel bak.
E burada da var benim burnumun dibinde kocamanlar.
Kocaman kocaman maşallah.
E çok güzel olur bunlar. Benim topladıklarım gibi.
Aman oldu.
Olsun, Allah bereket versin.
Al nar oldu da.
<laughs>
O da ne?
Çok güzel.
Ay anneciğim alsana kocaman torba. İnsene buradan.
<laughs>
Esra bu torbanın içine koyabilirsin.
Efendim. Neredeyiz? Neredeyiz? Gülşah ne yapıyorsun orada?
Hacı nasıl ineceğim şu an?
Nasıl çıktıysan artık bir şekilde ineceksin yani.
Nasıl ineceğimi bilmiyorum. Bir de burada elektrik kablosu var. Çarpılır mıyım?
Dikkat et ona. E dikkat et, çarpılabilirsin.
Çok saçma değil mi?
Saçma tabii, ağaçların arasına dolanmış.
Hacı nasıl ineceğim ben? Ben alırım seni alırım.
Annen alacak seni kucağına.
Kaldım burada. İmdat!
<laughs>
Sus!
Kız kimse yok ki, niye bağırmasın?
Kimse yok. Şurası, şu dal var mesela. Bu dalı nasıl alacağız?
O dalı silkele. Silkele toplayacağız yerden.
Böyle üstüne hoplasam zeytin alırım.
Öyle aynen, tut onu, in aşağı. Hop aşağıdasın.
Hadi zeytine gidelim mi?
Gidelim de gör, gör nasıl bir şeymiş.
Bırakırlar bizi büyük. Hacı neredeyiz?
Ay.
Neredeyiz?
Rezilliği mi çekiyorsun?
Evet.
Vallahi şeydeyiz, Kuryaka'da.
<laughs> Evet.
Yok neredeyiz?
Kurşunlu.
Kurşunlu'dayız. Senin annenin şeyindeyiz. Ee, senin annenin evindeyiz.
Hmm.
Ondan sonra böyle zeytin falan, zeytin vurduk.
Ne, ne topluyoruz?
Onları topluyoruz.
Zeytin to Ay elin haline bak. <laughs> Ay ama şunların güzelliğine bak.
Ondan sonra sukulent alıyorum. Mesela şu sehpayı ben oraya atmam şahsen. Attıysa alayım yani. Muhteşemmiş.
Ha, bir o eksik evinde.
Evet. Kız ama çok güzel, bir baksana.
Evinde bir o eksik.
Bir baksana ama.
Havanın güzelliğine ne demeli peki?
Muhteşem.
Nasıl da güzel. Çok mu be bakayım?
Ya ama ya. E, beyaza işte değdi.
Ama beyaz sivitle zeytin mi toplanır?
Ama ben buraya misafirliğe geldim. Cebrail hileyle bana şey toplattın.
Sağ olun.
<laughs> Zeytin toplattın yani.
<laughs> Toplamasaydın acısı. Kim zorladı ki seni? Hem boş duramıyorsun.
Ama var ya dur. Abi duramam ki. Sen benim sukulentlerime bakar mısın? Sukulent cenneti burası. Ben bunları eve gittim hemen ekeceğim.
Hmm.
Bayıldım ama bayıldım.
Peki bu çiçeğe ne demeli? Ayvalık'ta gibi hissediyor insan kendini.
Ay o şey ya. Ne diyorlar ona?
Neydi bu?
Neydi adı? Ay begonvil, begonvil evet.
Begonvil.
Dur bak sana ne getireceğim şimdi, bekle.
Ne getireceksin?
Ha, tamam dedi şimdi kızlar. Tamam hadi görüşürüz.
Hmm.